Merhabalar ben Eren. Şimdi ise çizgi roman koleksiyonu göreceksiniz. Şu an sayısını net bilmiyorum ama koymuşumdur videoya. Bu video fasikülleri koymama kararı aldım. Biraz daha yoracaktı beni. O yüzden çizgi romanlara devam ediyoruz. Geçen manga videosunu yaptığımız gibi üstün körü bir bakalım nelerimiz var. Üst tarafta Vice'in kutulu seti, Tenten'in kutulu seti, Kıyamet Saati Beyaz Şövalye şeylerin kutulu setleri. En üstteki Kıyamet Saati kutusuna sığmayan bir tane saat var. Fasiküllerin hepsi de ama saat tam olarak sığmadı. Rick and Morty'nin kutulu seti var. Sanırım altmış fasikül artı iki olması lazım. Şurada çizgi düşlerin bastığı üç tane seri vardı işte Star Wars'un. Şu varyant kapaklı olanı, diğeri normal kapaklı olanı. Yanındakiler çizgi roman değil. Şu sadece artbook olarak sayılabilir. Fener'in bastığı. Bunlar da keza öyle. Gerçi bunlar kitap zaten. Burası manga tarafı. Çizgi romanlık bir şu var. Bütün atlar kaybetmeye koşar. Rafları hızlıca gösterirsek şurası sert kapaklı çizgi romanların olduğu raf. Burası en pahalı raflardan biri. Bu tarafta sert kapaklılar devam ediyor. Burada keza <laughs> pahalı yani. Şu an hiç kara borsasını takip etmedim de. Gereksiz fazla uçmuş bunlar da. Yavaş yavaş detaylı bakacağız zaten. Şurası gerekli şeylerin altın döneminde basılı çizgi romanlar. Onlar daha fazla basmayacağı için bu rafları ağzına kadar doldurdum. Sadece şu seriyi basarlar basarlar diye biraz şey yaptım. Yer ayırdım o kadar. Çizgi düşler devam ediyor. Şurada Star Wars'ları var. Alt tarafta çizgi düşler devam ediyor. En altta Yapı Kredi ve İthaki var. Bu tarafta G B C var. Jedbang Collectibles, Epsilon. Ondan sonra boyutu büyük olanlar. En altta da Kara Karga var. Bu tarafta arka bahçenin bastıkları. Arka bahçe. Arka bahçenin eskiler. Marmara çizginin Marvel'ları. Marmara çizginin bağımsızları.
Frenör'ün bastığı normal edisyonlar. Desen, eksik parça, N T V Sırtlan, en altta altın kitaplar, House Comics falan. Şu alt kısımda boyutu biraz daha egzantrik olanlar. Bu Enkipler'in doksan dokuz limitli olan sert kapağı. Şu an eserleri var sert kapaklı olanlar. Boyutları sığmayanlar. Böyle kayda değer şeyleri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. Yani video detaylı olmayacak çok fazla. Black Set'in sert kapakları var. Bunlar aslında bir, iki, üç, dörde kapsıyor. Ondan sonra onu yeniden bastılar. Yakın zamanda şu versiyona çıktı. beş. Geçenlerde altı çıktı. Onu da rafıma ekleyeceğim. Şurada Kayıp Kıta'nın bir sert kapağı var. Daha yeni çıktı. Yeni çıktı dediğim bu yıl çıktı. Fantastic Four'un Alex Ross tarafından bir tane klasik fasikülden yeniden e, çiziliyordu. O var. Şurada Alfa kitabın Shibumi'si var. Bez cilt. O da limitli sözde bin falan diyorlar limiti. Bu ay bitecek olan Gibrat'ın eserlerinden sert kapaklar var. Bunlar limitli sert kapak. Şunlar düz sert kapak. Şurada Pusluk Haritası. Şurada Felix'in bastığı iki tane şey var. Bu yıl üzerinde çizgi romanlarda çok acayip daralma gittim. Mecburiyetten. Bu alt kısımda çizgi düşlerin bastığı şu sert kapaklar var. Sanırım şu elli, yüz, yüz elli diye limitleri devam ediyor diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Onun yanında şu Frenör'ün bastıkları geliyor. Şu e, normal tekrardan bastıkları şu Fromel yüz on bir limitli. Şu dik olan ise yedi yüz elli limitli olması lazım. Şurada da şey var. üç yüz var. Şu tarafta Bobob'un sert kapağı, Volton'un sert kapakları. Bunların baskıları inanılmaz güzel. Hani benim sevdiğim tarz olmuşlar. Şurada Nada kitabın yine bağımsız evlerimizden onun sert kapağı var. Alfa Enkibileli aldı bu yıl. Onun sert kapakları var. Baobab'ın sert kapakları devam ediyor. Gerekli şeylerin İnkali var. Sert kapak. Şu an hakları İthaki'de ama İthaki halen basmadı. Alfa'nın bastığı sert kapaklar. Şu kısımda direkt şey var. Hangi yayın eviydi? Panini'nin sert kapakları var. Bu alt tarafta boyutları egzantrik olanlar var. Bunları yatay sergiliyordum. Sonra şunu, şu sert kapakların boyutları biraz daha saçma olunca bu şekilde bir çözüm buldum. Burası da hoşuma gitti. Bu çizgi roman değil, bu Marmara Çizgi'nin bastığı ilk eserlerden sert kapak olarak. Bir de şu yukarıdaki şey var. Savaşın geldiği yer Gelibolu. Onlar çizgi roman değil zaten, albüm diyebilirsiniz. Oranın en alt kısmında Jok Sanat'la Öldüren Şaka'nın şeyi var. İşte sert kapak, absolut edisyonlar. Şurada düzeltilemez var. Mavi kapak. Bu yirmi ya da yirmi beş limitli öyle bir şey olması lazım. Watchmen'in sert kapağı gerekçeler baskısı. Gerekçelerin eski kozmik çizgi romanları. Origins'in bu en pahalı olan, nadir olan nedense az basıldığı için olabilir. Bu da yeni bitti. Bunu da yakın zamanda alacağım. Normalde bu bir, iki, üç, dört olacaktı. Ama işte bizimkiler <laughs> ayırmayı tercih etti. Yanına yine şeyler geliyor. Şu Her gördüğümde bir yüzümde tebessüm gibi oluyor. Her neyse. Şu devam etmeyecekmiş. Haberiniz olsun. Baobab'ın sert kapakları. Bu sanatçıyı seviyorum bu arada. Eğer kaybolan günleri çok seviyorsanız şöyle bir Paralel Evren sert kapağı vardı bir ara. Şu an tükenmiş durumda. D C'nin bastığı burada. G B C'nin bastığı Batman kazandıran kart. Bu tarafta Marmara Çizgi'nin sagası var. Kanayan yere bak, daha geçen gün, e, hikayede postunu attım. Dördüncü çıktı, biz hala üçü bekliyoruz diye. Vision, Kaptan Amerika'nın ölümü, Moon Knight, şu doksan dokuz limitli. Şu ilk Omnibus falan diye şey yapılıyor. Orijinal boy değil. Şöyle bir kesim hatası da var. Gün Gezgini güzel bir bağımsızlık başlamak için. Burada iki tane var. Bunların kapakları farklı çünkü. Şu da keza öyle. Bunlar da öyle. Burada da İthaki'nin Watchmen sert kapağı var. Thorgal sert kapaklar. elli limitli olması lazım. Red Kit'ler. Yapı Kredi devam etmiyor. Şunu değişecektim, hala değişmedim. Fırsat bulamadım ve baskısı yoktur yüksek ihtimalle. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Fazla para vermek istemiyorum. Yapı Kredi'nin sert kapakları devam ediyor. Sıradan Zaferler'in sert kapağı çıktığını almıştım. Burada da Prestige'in sert kapakları arıza endam ediyor. Şöyle boyutlarına göre sıraladım. Bir yerden sonra küçük boyutlu sert kapakları var zaten. Onları da sıraladım. G B C'nin sert kapakları var. Yukarıda. Burada Flavor'ın sert kapakları var. Habibi, Zifirname falan. Prestige'in, e, orijinal boy, Amerikan boyu bastıkları var. Sonra bizim boyutta bastıkları var. Üst tarafa koydum. En alt kısımda Baobab'ın bağımsızları devam ediyor. Berlin'in sert kapağı, Pinokyo'nun sert kapağı orada. Dex'in bastıkları. Gerekli tarafına geldik. Şurada Bendis'in sırası var. Sarı liste. White Avengers, Dark Avengers, Kaptan Amerika'nın iki in bir baskısı. Bu biraz nadir kapak olarak. Burada devam ediyor. Annihilation. Keşke tamamlansaydı. Şu da keza biraz daha nadir. iki in bir baskısı şunun. Şurada Infinite'in varyantları var. Origins'in. Çift gördüğünüz hepsinin varyantı var. Ekşi'nin bastığı ilk çizgi romanlar olabilir. Şunlarla beraber. İşte Incal, Akira'nın şeyleri buraya koydum boyutundan dolayı. Normalde manga. Şu tarafta işte Hickman'ın run'lar var. Anatlar. Ondan sonra yarım kalan şeyler var. Gerçi yarım kalanlar şu anat falan. Onlar o civarlar. Şurada eventler. İşte Cosmic sıra onların bastığı. Bağımsızlar, one shot'lar. Wolverine Origin iki tane var. Bir varyant biliyorsunuz zaten. Weapon X o da nadir. Daha şey el atmadı çünkü Prestige. Sonra çizgi Star Wars'ları var. Bunlar zaten bitince tekrar basılmayacak, haberiniz olsun. Eğer bak geçen videolarda da söyledim. Yavaş yavaş fiyatı çıkıyor. Almak isteyen varsa yatırım tavsiyesi değildir. Şu tarafta çizgi işler devam ediyor. Marvel'lar. Onlar da herhalde Marvel'ı salacak mı, içecek mi? Öyle bir muhabbetler var herhalde. Jason Erkekler, Coffin Hill. Bunlar Vertigo yazanların hepsini <laughs> alabilirsiniz. Normalde Coffin Hill harici. yüz kırışın devamı gelecek.
Çok yakında olarak biliyorum. Yani bu videoyu çektikten hemen sonra o ay içerisinde çıkar herhalde. Injustice'ler devam ediyor. Bununla devam etse güzel olur. Başka düşler, çizgi düşlerin alt markası. Ve geldik İthaki kısmına. Şu Filistin ve Gorazde'nin yazarı Eisner aldı biliyorsunuz yeni. Belki onu da basarlar umarım. Umarım basarlar, belki değil de. Watchmen'in yan hikayeleri, Sandman, Neil Gaiman muhabbeti patladı. Normalde Neil Gaiman'ın bir tane daha eseri basılacaktı. O patladığı için bir miktar geri çekilebilirler. Swamp Thing bitti. Alacağım altısını. Daha yeni çıktı çünkü. Hellboy'dan bir tane eksiğim var ama hiç üzerine düşmüyorum. İşte Müjdeci halen devam etmiyorlar Jeff Lemire'ın şeyine. Yapı Kredi'de devam ediyor görüyorsunuz. Büyük boy olanlar, küçük boy olanlar. Şöyle üst tarafta da Rembrandt ve Van Gogh'un çizgi roman halleri var. Dune'lar da şurada duruyor. G B C tarafı var. Şunlar boyutları büyük olanlar. D C Black Label etiketi altına çıkanlar işte. Deadpool'lar, Marvel olanlar işte onlara basılıyor. Şu Umbrella Academy. Bunun devamını basacaklar mı hiç bilmiyorum. Yani çok karamsar yorumlar atmışlar geçen. Yazık olacak hepsine. Aynı zamanda nerede o? Amerikan Vampiri ve K N Lock. Daha başka var mı yarım bakayım. Ya vardır da şimdi bahsederim. Aklıma gelir şimdi. Star Wars'lar, Klon Savaşları, Darth Vader özel cildi. Witcher, buna devamı gelecek. Sanırım beş mi altı mı çizgi roman olarak var. Şurada varyantlar var işte. Limitli varyantların hepsi var. Keza devam ediyor. Şunların hepsini varyant aldım. Yani bir yerden sonra zaten G B C arşiv kafasından çıkardım arkadaşlar. O yüzden de tamamını toplamıyorum. Acele etmiyorum da. Burada da yeni elli iki ciltlerimiz bulunmakta. Şu, e, Harley Quinn'in devamını basacaklar diye biliyorum. En son öyleydi. Artık telifini vermişseler bir yerden sonra basarlar. Şöyle devam ediyoruz. Rebirth tarafında hiçbir devam etmiyor arkadaşlar. Batman sadece dört devam ediyor. Ondan sonra iki tane event, bir tane de herhalde bir cilt daha basacaklar. Ondan sonra o defteri kapatacaklarmış, e, güncel yetişmek için. Epsilon, Epsilon, Epsilon. E, bu da yarım bırakma ustalarından bir tanesi. Manga'da öyle, çizgi romanda da öyle. Arç Tepesi çocukları var mesela. Son dönemde yazar ülkemizde de popüler olmaya başladı ama devamı yok. Öyle çok bahsetmeye gerek yok bunlardan. Boyutu büyük, egzantrik olanlar, Marmara çizgi yerli çizerleri falan onların işlerini basıyorlardı. Hilal'de direkt Marmara çizgi baskısı, dördüncü direkt İthaki oldu. Onları bir ara İthaki yaparım hepsini. Thorgal'ın işte ilkleri bu. Remzi'den sonra çizgi düşleri geçiyorsunuz. Kara Karga'nın bastıkları var keza. Yapı Kredi'nin bastıkları. Bak Korto'ya halen devam etmediler. Blacks'e devam ettiler. Umarım ona devam ederler. En son zaten böyle yavaşça size geçeceğim. Siz ara sessiz raf turu şeklinde şeye bakarsınız. Burada da yine boyutları şey alanlar var. En son yavaş yavaş geçeceğim, merak etmeyin. Kara Karga'nın bastıkları var.
Şu an çünkü çok sıcak, <laughs> daralıyorum. O yüzden konuşamıyorum. Konuşmakta bile güçlük çekiyorum. Hava o kadar sıcak. Arka bahçenin işte Brightest Day basıp bitirebilecekken e, bitirmediği şey var. İşte şunlar da yarım Karabilim, e, Sürgün, Outcast, şu Ölümcül Sınıf falan devam edecek. Power Rangers etmez. Ninja Kaplumbağalar etmez. Masalar bir şekilde ediyor. İşte Demir Adam, Daredevil, Flash. Flash devam ediyor. Klasikler falan. Daredevil klasik. Bu şeyle çok uyumlu oldu Almanak'la. Sevdim yani kapaklarını. Daredevil'ın Ed Brubaker şeyi, bu da bitti. Fantastic dörtte bu da bitti zaten biliyorsunuz. Şurada küçük boyları var. Eski bastıkları. Burada da eski arka bahçe baskıları var. Burada da birkaç tane eksiğim var bu arada. Spider-Man arşiv dizisi falan. Şunlar klasik. Diğer klasikleri diğer rafta ama <laughs> benim yatağın orada. Orada biraz çünkü yer sıkıntısı çektik. Böyle koymak durumunda kaldım. Şurada Marmara Çizgi'nin kırmızı sırtlı Spider-Man, renkler kutu. En son Almanak çıktı, onları ekledim. Geçen şeye göre çok büyük şey olmadığı için eski video izleyenler zaten detaylıca görmüştür. Onlar da işte ne var ne yok ne almışım ona bakar herhalde. Alt tarafta işte bağımsızlar devam ediyor. Dynamite'leri koydum. Hemen yanına Atiga'nın bastığı Invincible The Boys. Onları ekledim işte. Bağımsızlar devam ediyor orada. Kayıp Kıta'nınkiler falan. Kayıp Kıta da halen şu Hakikat Virüs'ün devamını basmadı. O biraz üzdü. Şu tarafta yürüyen ölüler var. sekiz sekiz oluyor. Bunların herhalde devamını basarlar ya. Şu kutunun devamını istiyorum çünkü. Şurada bağımsız çivler, sagalar bahsetmiştik zaten. Şeytan İlahi. Bunlar devam ederse mucize olur benim için. Yine bağımsızlar devam ediyor. Jeff Lemire'ın falan. Ya onlara ne çıkarsa benim için şükür desek yeridir yani. Şöyle fener açayım. Fener'in normalleri şu ilk baskı Fromel, şu ikinci baskı. Bağımsızları devam ediyor. Şurada desenin bastıkları Fabian Tomer'i falan. Onlarla eksiğim var yani çok tamamlayamadım. Böyle duruyor. Bloodborne'lu Dark Souls'lar. Orada da renk değişikliği beni çok üzdü biraz. Sırtları çok hoş durmuyor. Şurada N T V'ler, kalp çarpısı falan. En altta House Comics, Alpha. Alpha değil, Altın Kitap pardon. Büyülü falan, iletişim. Şu tarafta da geziyor. Ben şimdi size yavaş yavaş sessiz arkaya müzik koyayım. Öyle yavaş yavaş bakayım. Detaylı bakmayı sevenler var biliyorum. Onlar da bakmış olur.
Çizgi roman turu biraz zayıf olabilmiş olabilir. Birazdan modum düşüktü. <laughs> Yorgunum çünkü. O yüzden de tam böyle net size enerjik bir şekilde yansıtamadım. O yüzden de son kısımda sessiz bir tur koydum ki insanlar en azından o raflarımda neler var ayrıntılı şekilde görsün diye. Bunun daha detaylı bir videosunu yapacağım. Aklımda böyle sıcaklarda bile beni bunaltmayacak bir formül var. O detaylı turda bunu telafi edebilirim. Tabii ki o detaylı tur bir ay duracak. Ondan sonra katıl özele geçireceğim. Yani çok durması manası yok çünkü izlenme oranı biraz düşürüyor. Artı olarak da biraz katıl üyelerine e, ayrıca kalmak istiyorum. O yüzden öyle duruyor. Ya da direkt abone olup işte o bir aylık süreçte o detaylı turu izleyebilirsiniz. Ha, detaylı turu nasıl olacak? Şöyle formülü anlatayım. Rafları tek tek çekeceğim. Ondan sonra sesi sonradan ekleyeceğim. Orada varyant kapaklarımı falan da göstereceğim. Yani elimde olanları olmayanları göstereceğim. Ona göre de Excel oluşturmayı düşünüyorum. Hem bana yarayacak hem de meraklısına güzel bir koleksiyon içeriği olacak. Bundan sonra ya fasikül ya kitap videosu gelecek. Fasikül belki çekmeyebilirim çünkü çok yorucu olacak. Ona bir formül bulursam haber ederim. Çizgi roman tarafında son bir buçuk yıldır çok fazla bir şey alamıyorum çünkü hem bütçesel hem de biraz fiyatlarını pahalı buluyorum. Yani iki bin liranın üstüne çıktığım çizgi roman fiyatı almıyorum genelde. Mangadan devam ediyorum. Öyle oluyor. Manga tarafı çünkü çok coşkulu, yetişemiyorum. Öyle görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.